Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videoma hoş geldiniz. Biz gördünüz, alışverişe gittim ben birazcık. Sonra yemek yaptım. Ee, sarımsaklı yoğurtlu makarna canım istemişti bugün. Onu yaptım. Ondan sonra işte tavuk yaptım. Gördünüz zaten. Onları yedik ve şimdi de akşam yürüyüşüne çıktık. Samet normalde yürümek istemiyordu. <laughs> Ama dedim ki yürü, hani tekrardan başlayalım yürüyüşe, yoksa halimiz yine e, gidiyor yani, yine kilo almaya başladık. Yine tekrardan bir sürece gireceğiz aşkım. Hazırlıklı ol yani.
Ne süreci?
Yani tekrar diyete devam ki.
Ben valla bir süreci Giremem, çıkarma başıma şimdi böyle şeyler.
<laughs> Ben sürece mürece giremem diyor. <laughs> Gireceğiz yani mecbur arkadaşlar. Hemen bıraktım. Tatile gittiğimizde ben elli yedi kiloydum. O kadar zayıflamıştım ki. altmış üçten elli yediye düşmüştüm. Samet de yani o da bayağı bir üç dört kilo da vermişti. E, hatta benden daha çok verdi o, yani on kiloya yakın vermişti ama e, sonra birazcık havalar serinlemeye başlayınca bizim iştahımız tekrardan arttı. Ay, Türk bayrağı çok güzel görünüyor. Çok seviyorum Türk bayrağını. E, ondan sonra işte geçen gün bir tartıldım. Tartılmaz olaydım. altmış kiloya çıkmışım tekrardan. E, hatta şu geçen dolap kurulum videosunda kendimi o kadar şişman gördüm ki.
Oo, sen bana bak o videoda.
Evet, o videoda biz bir ekstra bir şişko çıkmışız. Neyse, bizden değil yani aşkım, videodan. <laughs> İşte öyle tekrardan yürüyüşe başladık. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Tabii tek yürüyüşte de değil yani, iştahımızın da azalması gerekiyor. Cips aldım bugün, gördünüz. Bugün de yiyeyim diyorum son. Bugün de yiyeyim son. <laughs> Yine yiyorum aşkım.
Kola, cips.
Kola, cips. Evet, bu sıralar aşırı kola içiyorum ben. Onları bırak, bırakmamız lazım. Acilen. İkinci günden selam arkadaşlar. Bir yürüyüşe gidiyoruz şimdi. Sahilde yürüyeceğiz birazcık. Hava güzel çünkü sıcak hatta. İçime tişört giydim, üstüme böyle kot ceket giydim. O yüzden hiçbir şey sürmedim yüzüme de. Kapıyı açamıyorum. <laughs> Ne aşkım?
İki saattir merdivende çıkıyoruz ya.
<laughs> Evet ya.
Merdiven merdiven ne kadar hızlı.
Ben dedim sana bak ama üşüyeceksin dedim. Ve üşüdün değil mi? Nergiz'de indik arkadaşlar şimdi. Buradan sahile gideceğiz. Bayağıdır yine gelmemiştik. Arada bir yaparız böyle Samet'le. Çünkü deniz yüzü görmedik aşkım yazdan beri. Geçen haftalarda çok istemiştim ben gidelim diye. Hava çok sıcaktı. Gidemedik. Şöyle bir deniz keyfisi yapalım dedik. Yemek de her gün düşünüyorum ne pişireyim ne pişireyim diye. Bugün de yine buzlukta kıyma vardı. Onu çıkarttım. En azından bir saat yürürüz geliriz. Bugün yürüyüşümüzü burada tamamlarız dedim. Dönüşte de köfte yaparız aşkım. Soğan halkası yapalım bir de bu akşam.
Olur.
Soğan halkası.
Var mı?
Patates değil de soğan halkası. Var var, buzlukta var.
Var mıydı? Şunu vereyim mi?
Patatesim kalmamış çünkü. Köfteyi de bu sefer hadi kızartma yapayım bu akşam. Ne dersin?
Neyi?
Kızart, kızartma köfte olsun.
Kızartma köfte mi?
Yağda olsun. Bayağıdır yapmıyoruz öyle.
Olur.
Daha lezzetli oluyor çünkü. Öyle.
Tabii kızartma daha lezzetli oluyor ama.
Daha lezzetli olur. Yanına da airfryer'de yapıyorum ya da fırında yapıyorum da artık canım böyle kızartma istedi.
Sen normalde airfryer'de mi yapıyordun? Fırında.
Bir de yanına şey yaparız. Kereviz salatası yapabiliriz. Böyle güzel olur. Sahil göründü arkadaşlar. Güzel, her yer sessiz sakin. Böyle her tarafta güzel güzel bayraklar. Çok güzel yani. Deniz kenarına gideceğiz şimdi. Orada güzel bir yürüyüş yapacağız. Oradan Karşıyaka'ya doğru yürürüz. Şöyle sol tarafa doğru.
Bugünkü yürüyüşümüz Bostanlı'da. Aşkım bir sürü vapurlar. Arka arkaya vapurlar gidiyor.
Duralım mı şurada?
Olur vallahi, birazcık serin serin oturalım, güzel. Rüzgarlı iskeleymiş burası aşkım.
Sen şuraya köşeye gidelim.
Süper olur. Denizin sesi huzur vermiyor mu?
Ne?
Denizin sesi çok huzur vermiyor mu diyorum. Şurayı mı seçtim bizim için?
Güzel değil mi?
Çok güzel. Keşke çiğdem alsaydım yanıma. Evde çiğdemim vardı. Oh, çok güzel esiyor şu an arkadaşlar. Çok sıcak yalnız. Yolda aşırı sıcakladım. Ama burası çok güzel oldu. Esiyor. Hı, aşkım keyfini çıkar.
Güzel esiyor.
Evet, ben de şimdi şuraya oturacağım. Balık aşkım.
Bence geliyor. Ama çok yosun var ya.
Yosun, ben de diyorum yosun geldi diyorum. Aa, daha ileride mi?
Baksana Melisa yosunlar nasıl toplanıyor.
Habire yosun geliyor. Sanki bir şey göründü gibi ama.
Balık kaldıysa da yosunun dibinde mi kaldı abi? Yok. Evet. Güzel.
Gitti mi?
Bayağı da büyük balık.
Tüh. Aa, bunlar ne aşkım?
Yakınlaştır.
Değil mi?
Bunlar pelikan sonuçta.
Az önce bir tane vardı da devamı geliyor dedi Samet. Ana, ben de dedim ama kocaman dedim. Bak gagaları falan önde gidiyor.
Gagaları kocaman. Bunlar balık yakalar aşkım.
Nereye gidiyor bunlar şimdi ya?
Bunlar buradan kış günü güneye mi göç ediyor?
Çok güzeller ya. Aa, bay bay. Çok güzeller ama biraz
Şey hayvan gördüm mü şey yapıyor. Latte aklıma geliyor.
ya biraz aşkım bunlar büyük ya, zor uçuyorlar gibi geliyor bana.
Rüzgar var ondan.
Çok tatlılar ama ya. Nasıl latte geliyor hemen aklına?
Latte geliyor. Hayvan sevgim latte ile beraber çoğaldı böyle.
Ya latte zaten bambaşka bir şey. Arkadaşlar bakın, dün akşam yine latte beni çizdi şöyle. Kışlık yazlık ayrımı yapıyordum. Bu sefer böyle yaptı, buraya yaptı. Oyun zannetti. Yakalamaya çalıştı. Tişörtleri katlıyordum ben. Ve çizdi. Bugün yüzük takamadım o yüzden aşkım ben. Biz yürüye yürüye Karşıyaka'ya geldik. Bayağı tempolu yürüdük ve inanılmaz terledik. Çok sıcak. Şimdi şuradan midye alacağız. Ee, ondan sonra artık oradan eve geçeriz. Çarşıdan şöyle İzban'a bineceğiz. Karşıyaka İzban'a bineriz. Güzel bir yürüyüş oldu aşkım, değil mi?
Güzel oldu.
Yani sadece ben de yoruldum ve çok sıcak.
Yoruldum ya.
Yani ben kot ceketimi çıkardım, belime bağladım hatta. O kadar çok sıcak ki. Şöyle bu taraf kalabalıklaştı. Bostanlı sakindi ama Karşıyaka bayağı bir yoğun, yoğun yani her zaman olduğu gibi.
Ya geçer miyiz?
Geçer miyiz?
Heh.
Hadi bakalım.
Tabanlara kuvvet.
Koşarsak geçer.
<laughs> Geçer miyiz?
Gel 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 gel.
Geçer miyiz? Oo, çarşı çok kalabalık. Konser mi var? Ne oluyor? Hı, çok güzel buranın midyeleri, evet. Hangi boyundan alacağız?
Çok küçükmüş bu da onlar da.
Evet, şu da orta boy sanırım aşkım. Ne kadarmış fiyatı?
Bilmiyorum ki.
Kolay gelsin.
Tamam, hoş geldiniz. Ne kadar fiyatı?
on T L onlar.
Tanesi on.
Evet.
Bu?
altı T L, sekiz lira orta boylar. Vaktiniz varsa üç dakikaya gelecek.
Ha, iyi gelsin.
Orta boy mu gelecek? Tamam, bu büyük boy galiba. Hem de sıcak sıcak olmuş olur.
Sıcak çıkıyor birazdan.
Tamam, oturalım.
Burada yemeyeceğim ama ben.
Biliyorum, paket yapacağız ya.
Tamam.
Sıcak mı? Ondan mı öyle oldu?
Kafayı vurdu oraya.
Midyeler yeni çıktı. Ateş gibi şu an duman üstünde. Bakalım nasıl götüreceğiz aşkım böyle. Vallahi İzban'da nasıl kokar biliyor musun? Midye seviyorsanız Karşıyaka'da midyeci Ahmet Usta kokoreç de yapıyorlar. Kokoreç gece mi çıkıyor?
Gece çıkıyor kokoreç.
Kokoreç de yiyebilirsiniz. Biz genelde midye buradan yiyoruz. Güzel oluyor.
Poşet açılmış yok.
Bu arada orta boyun tanesi sekiz lira arkadaşlar, söyleyeyim. Bu bizim mi? Teşekkür ederim. Çok kalabalık arkadaşlar. Şuraya Karşıyaka geldiğimde illaki bir evin pastanesinden torpil almadan gitmiyorum. Bir tane torpil alalım aşkım. Yeter değil mi bir tane bize?
Yeter yeter. Kolay gelsin. Bir tane torpil paket yapar.
Bunlar tabii ki görsel bakın. Teşhir ürünüdür. Bunlar böyle duruyor hep yıllardır burada. Oradan veriyorlar taze taze.
Ne kadardı?
Aa bak aşkım, Dubai çikolatası da var. Dubai çikolatası var burada. San Sebastian da güzel. Şöyle bakın. Kekleri de güzel. Ne kadarmış torpil?
elli.
İyi, güzel. Eve geldik arkadaşlar. Gelirken de canımız çiğ köfte çekti. Şunları ben tekrardan yıkacağım yine. Ee, ve şöyle Komagene'ye gittik. Ben biliyorsunuz ki Komagene'nin çiğ köftesinin dışında sevemiyorum. Yani ne kadar yesem de sonunda yine Komagene'ye gidiyorum. Ve Komagene'nin şöyle bir kampanyası çıkmış. İşbirliğim ya da e, reklam değildir. Yoktur yani, işbirliğim yok. Ama yine de size söylemek istedim. Şöyle bakın şimdi. Bu yüzde yüz kampanyalı menüler. Çok acıktım, konuşamıyorum. Ee, burada toplamda dört yüz artı dört yüz, sekiz yüz gram çiğ köfte var. Uygulamayı indiriyorsunuz şöyle şu Q R koddan ve e, orada işte adımları takip edip bu uygulamaya hani ondan sonra işte istediğiniz menüleri alabiliyorsunuz, indirimli alabiliyorsunuz. Biz de orada bayağı bir uğraştık. Ay açamıyorum, çok acıktım. Neyse birazdan açacağım. Böyle içinden dört tane falan lavaş çıkıyor. Bim'den de böyle ayran aldık. Midyelerimizi de tabağa dökeceğim şimdi. Çok acıktım. Soframızın son halini göstereyim. Şu görüntünün güzelliği. Aşkım şiir bu, şiir.
Üstüne nar ekşisi döküp böyle bunu. Hii, aa, çok güzel.
Oo, gerçekten güzel. Hadi gel.
Hı. Yeşilliklerini yıkayacağım. Aşkım doldur doldur doldur, ayranları doldur. Ay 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 çok acıktım ya. <laughs> Süper.
Ulan bizim bu açlığımız ne olacak ya böyle?
Ay vallahi kan şekerim düştü resmen ya. Yani bayağı bir açlık geldi.
Aşkım şuraya koyuyorum, dökme, tamam mı?
Tamam. Çiğ köfteyi, midyeyi arka arkaya yiyince arkadaşlar, torpilli yiyince bizim karnımız bayağı bir doydu aslında. Ee, ondan sonra birazcık salonda oturduk. Hatta bana bir üşüme geldi. Yani böyle kendimi birazcık halsiz hissettim. Uzanmışım. Samet de aynı şekilde bir tarafta uzanmış. Normalde hiç karnımız tok, acıkmadık. Kıymayı da çıkarmış bulundum. Gitmeden önce çıkarmıştım. Onu da yapmak zorunda kaldım. Hemen ekmeklerim vardı, bayat ekmeklerim. Onları rondodan geçirdim. Soğan geçirdim rondodan. Yeşilliklerim hepsi çürümüş. Yeşilliğim yoktu. Yeşillik katamadım yani. Maydanoz normalde katıyorum. Ama e, katamadım. Olsun dedim. Şimdi böyle bir köfte harcı hazırlayacağım. Yani bunu hemen pişirmeyeceğim zaten. Dedik ki acıkırsak yeriz. Eğer acıkmazsak da pişiririz yine. Yarın yeriz. Yarına da yemeğimiz hazır olmuş olur. Sizlere de artık burada veda edeyim arkadaşlar. Umarım videomu severek izlemişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza yorum yapmayı ve ücretsiz abone olmayı unutmayın. Instagram hesabından takip etmeyi de unutmayın. Orada da daha çok aktif olduğum günler oluyor. Ve yine yorumlar kısmından sol tarafa kaydırarak hype puanlarınızı benimle paylaşırsanız beni keşfete düşürmüş olursunuz ve daha çok kişilere hitap etmiş oluruz. Yeni aboneler gelmiş olur diyorum ve sizleri seviyorum. Videomu da burada sonlandırıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.